Arkadaşlar çuvalı omuzladım. Tam omzunuza oturtturduğunuz zaman iki elinizde, tek elinizde bile tutmaya gerek kalmıyor. Ta ki çok engebeli yerlerde, çamur olan yerlerde gerekiyor ama şu anda bahçemiz çamurlu ama görece zikzak çizerek gidiyorum. Yine de göstereyim şöyle size. Şu aşağıdan getiriyoruz. Üniversite çağlarımda 20'li 25'li yaşlarda çok yaptığım şey. Şimdi arabanın indiği yerler var. İnmediği yerlerde de böyle çıkarıyoruz. Çuvalcı arkadaşımla beraber. Arabamız yukarıda. Oraya kadar çıkaracağım. Biraz mola verme zamanı geldi diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. 14-15 çuval oldu. Bunları yükleyip götüreceğim. Buradaki bahçemiz İnşallah bitecek bugün. Soluk soluğa kaldım, kusura bakmayın. Görece düz dediğimiz bahçe ama bu kadar alanı düz. Gerisi aşağı doğru daha da sarp oluyor. Seneye kısmet olursa bir tane aksiyon kamerası almak lazım ki fındığın çilesini daha net gösterelim. Bu şekilde anlaşılmıyor. Onu kafama yerleştirirsem bütün olumsuz koşullarını çekmiş oluruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.